Ha ha ha.
Oo, ne güzel kendine gelmişsin bakıyorum.
Abla, neredeyim ben? Ne oldu bana?
Vallahi sana ne olduğunu bir tek bilen sensin. Polisler de aynı şeyi soracak sana.
Polisler mi?
Hı hı. Bir tanesi sabaha kadar kapında bekledi. Tanıdığın filan galiba.
Memoli mi?
Vallahi adını bilmiyorum ama çok yakışıklı bir çocuktu.
Memoli.
Aa, iyi bari kelepçelerini çözmüşler. Şimdi bir şeyler yemen lazım. Sonra ilaçlarını alacaksın. İğneden korkmazsın değil mi?
İğne mi?
Hadi hadi bir şeyler ye bakayım. Aa, ne yapıyorsun?
Benim hemen kalkmam lazım.
Kalkma. Kalkamazsın, ayağın ezik.
Çok geç kaldım zaten. Bırak Allah aşkına. Bir an önce benim gitmem lazım.
Bacağın sakat.
Ya bıraksana Allah aşkına.
Bırakmıyorum.
Silahım nerede benim?
Ne silahı? Aa, ne yapıyorsun? Yat dinlen, istirahat etmen gerek. Ah!
Yılan bu şehri kendine mekan etmeden buradan gidip onu bulmam lazım.
Kızım bak bacağın daha kötü olacak.
Şunu versene bana. Sen de bana çok yardım ettin herhal biliyorum ama... O yılan soyunu bulmam lazım, anladın mı ha?
Hı, anladım. Tamam, sakin ol. Silaha gerek yok.
Seni de korkuttum boşu boşuna, silah boş. Memoli kardeşi bütün kurşunları boşaltmış içinden. Bak.
Aa! Tamam tamam gidebilirsin. Aa! Silahı var. Hasan Efendi, Hasan Efendi hasta kaçtı. Hasan Efendi.
Geçmiş olsun teyze.
Hasan Efendi.
Ne oluyor ya?
Biri bağırıyor galiba.
Hadi inip bakalım.
Hadi çabuk ol.
Ne oldu?
Hasta kaçtı. Elinde silah var.
Nereye?
Bu tarafa doğru gitti. Ah, Hasan Efendi.
Yatağınıza dönün.
Hasan Efendi gel. Hah, gel burada çabuk gel. Gel, silahı var.
Aa, dur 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 bak telaşlanma.
Ama silahı var. Ah, silahı var.
Aman tedirgin olabilir, sakin ol.
Koş. Hadi. Gel gel. Hepimiz yanacağız yangından. Koş koş koş. Daha hızlı, daha hızlı. Ana dön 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 dön.
Bizleri çok üzdü.
Memoli.
Köylü kızı bumerang gibi. Fırlatıyorsun geri geliyor. Fırlatıyorsun geri geliyor. Arkasından döktüğüm gözyaşlarına ne olmuşmuş da. Sahiden gitse biraz özletse kendini. Belki o zaman şöyle ağız tadıyla efkarlanacağız biraz. Ama ona bile izin vermiyor ki. Hüznün sevincini bile yaşamamıza izin vermiyor ki. Vay be, ne güzel bir laf uydurdum ya. Hüznün sevincini yaşamak. Bunu yarın Cem'e söylemem lazım. Şu halimize bak. Koskoca polis Memoli bir köylü kızının yüzünden sulu gözlü bir pembe dizi kahramanına döndü vallahi ya. Neyse abicim, akşamı bile beklemeden hemen yatıyorum. Maraton halinde uyuyorum. Bol miktarda horluyorum. Ve yarın yepyeni bir güne yepyeni bir Memoli olarak başlıyorum. Oh. Bundan sonrası köylü kızının kendi bileceği iş vallahi. Ben hiç karışmıyorum. Hiç karışmıyorum. Hiç. Hiç. Allah'ım ben sana ne yaptım hiç bilmiyorum ki ya. Ne yaptım ben? Benim ne suçum var ya? Üf be. Şurada rahat rahat bir uyuyamıyoruz. Şu halimize bak. Rahat rahat. Ebe köylü kızı. Ebe köylü kızı.
Bunları iyi ki kaldırmamışım, görüyor musun?
Ya döneceğim içine doğmuş herhal. Aa, kim geldi acaba?
Güzin Hanım ve çetesi döndüğünü duymuş olmalı.
Güzin Hanım çetesi mi? <laughs> Ha tabii tabii açayım.
Hadi ne duruyorsun, açsana kapıyı.
Hani ben sana gel demeden sen gelmeyecektin köylü kızı? Hani şimdilik sadece gidecektin? Ne oldu? Niye indin otobüsten ha? Niye indin?
İndim işte.
İndin işte öyle mi?
Evet öyle.
Yani başka daha iyi bir cevabın yok indin işteden öyle mi?
Ne?
Ya ne bileyim yani en azından bir yalan falan uydurabilirsin mesela. Canım çok sıkıldı, Memoli'nin biraz daha keyfini kaçırayım diye geldim diyebilirsin mesela, değil mi?
İyidir o zaman biraz düşünmem lazım o zaman.
Ne?
Bir şeyler düşünmem lazım.
Kim geldi Zeynep? Ah! <laughs> Hayrola Memoli, sen misin yine hani gidip yatacaktın oğlum?
Yatmasına yattım ablacığım da köylü kızının niye döndüğünü bilmeden uyku girmedi ki gözüme.
Hadi abla yardım et de bir şeyler uyduruverelim artık.
Ne? Bak köylü kızı, bana her şeyi, en çok da gerçeği anlatman için sadece 3 saniyen var. Ondan sonra anlattın anlattın, anlatmazsan ben dinlemem bir daha ona göre.
Tamam tamam.
Dinliyorum.
O otobüsten indim. Çünkü inmek zorundaydım.
Niye içeride türkü söylediğin için seni atlar mı aşağı?
Anlatmıyorum işte.
Tamam tamam. Sustum hadi dinliyorum.
O otobüsten inmek zorundaydım. Çünkü
Evet çünkü. Evet.
karlar yolları kapatmıştı.
Ne?
Tabii.
Karlar yolları mı kapatmıştı?
Evet karlar yolları kapatmıştı.
Allah Allah.
Ha ya bizim otobüsün şoförü de aynen öyle dedi. Allah Allah dedi. Bütün karlar yolları kapatmış dedi. Ya sonra bir baktık hiçbir otobüs, hiçbir araç daha öteye yani bizim oralara kadar gidemiyor. Böyle herkes yollarda sıra sıra dizilmiş. E ben de yani o soğukta herhalde bekleyemeyecektim değil mi? Ne yaptım?
Sen de geri döneyim dedin.
Ha aynen öyle yaptım.
Tebrik ederim Zeynep.
<laughs> Sağ ol abla.
Ya Zeyno! Nisan'da, Nisan'ın ortasında bu mevsimde kar olur mu?
Aa sen de Anadolu'nun yollarını hiç bilmiyorsun anlaşılan. Hatta türküsü bile vardır. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce...
Tamam tamam. Tamam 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 yeter. Sırf yollar kapalı diye o kadar yolu geri mi döndün sen yani?
Tabii. Karlar çok fazla dediler. Yollar bir iki günden önce açılmaz dediler. Ne yapsaydım?
Tamam neyse o zaman. Ben o zaman senin için öğrenirim yolların durumunu. Ona göre gider yeni bir bilet alırız.
Oldu tamam.
Ha bu arada ben seni hala çoktan gitmiş sayıyorum. Gözünü seveyim. Bir iki günlüğüne evde otur. Bir yere çıkma, bir bela gelmesin başına, tamam mı?
Merak etme.
Ben yine de merak edeyim de ne olur ne olmaz.
Ha oldu sen bilirsin.
Hadi Memoli, iyi günler Memoli. Sen de git yat çocuğum.
Tamam ablacığım.
Aferin Zeynep, ben bile bu kadar iyisini uyduramazdım vallahi.
Sağ ol abla. Ne?
Hadi geç içeri de bana şu işin aslını baştan sona anlat bir bakalım.
Aslında mı?
Evet, aslını.
Ya dedim ya abla yollar karla kaplanmış.
Zeynep, içeri. Bana da mı?
Tamam tamam. Anlatacağım sana her şey.
Karlar yolları kapamış ya. Bendeki şansa bak, olacak iş değil ya. Yani şu hayatta doğanın ekolojik dengesi bile bana kazık atmaya çalışıyor ya. Nisan ayının ortasında kar yağdırıp yol kapatıyor abicim ya. Ben daha ne yapayım ya? Ben daha ne yapayım ya? Uyuyacağım. Ben uyuyacağım. Ebe köylü kızı.
Karlar yolları kapatmış. Karlara bak sen. Karlar yolları kapatmış. Tabii canım. Biz de salağız. Nisan ayının ortasında biz de salaktık.
Ben otobüsten inmek zorundaydım. Çünkü abla Erkan...
Erkan mı? Seninkinin jetonu yeni düştü galiba.
Jeton daha yeni mi düştü? O ne demek abla?
Biz gençliğimizde biri bir şey geç anlarsa öyle derdik.
Ha. Ha! Yeni Memoli anlayınca yukarı fırladı hemen. Sonra da onun için geldi.
Şimdi de senin jetonun geç düştü.
Aman abla.
Açsana kapıyı, ne duruyorsun?
Tamam açıyorum.
Bak bakalım köylü kızı, gel böyle bak. Benim alnımda bu kafanın sahibi saf ve salaktır yazıyor mu?
Ne?
Yazıyor mu? Bak bakalım yazıyor mu? Yazmıyor değil mi?
Yo, yazmıyor.
Bir de yazmıyor diyor ya. Bir de yazmıyor diyor ya.
Sen sordun ben de sana söyledim ya. Deli misin nesin Allah Allah.
Ya sen beni yalanına inanacak kadar saf ve salak mı zannettin?
Yalan mı?
Yok karlar yolları kapatmış da arabalar arka arkaya dizilmiş, otobüs gidemiyormuş.
Yok Memoli vallahi.
Zeynep!
Her şeyi anlat Zeynep baştan. Hadi.
Otobüsten inmek zorundaydım çünkü Erkan da o otobüsteydi.
Ne?
Aman Allah'ım.
Seni takip mi etmiş?
Her şey bir rastlantıydı sadece. Her şey gibi bu da benim kaderimin bana kötü bir oyunuydu yani.
Bunu bizden niye gizlemeye çalıştın hiç anlamıyorum Zeynep.
Çünkü korktum.
Korktun mu?
Korktun mu?
Korktum.
Böyle bir şey bize söylemekten niye korkuyorsun köylü kızı?
Yok, size söylemekten korkmadım. Kendime söylemekten, gerçekle karşı karşıya kalmaktan korktum.
Gerçekle mi?
Hala anlamıyorum ama Memoli. Aramızdaki sadece bir imam nikahı da olsa Erkan hala benim kocam, ben de hala onun karısıyım. Köye döndüğümde her şey yeniden en başa dönecek. Herkes yine alın yazısını hatırlayacak. Ona boyun eğecek yine. En baştan sözler verilecek, yeminler edilecek. Sonra yine aynı şey olacak. Yılan yılanlığını, kuzu kuzuluğunu hatırlayacak. Canlar yanacak, kanlar akacak. Ve sonunda da bir bakacağız. Hiçbir şey değişmemiş. Aslında ne yılan kandırmaktan vazgeçmiş, ne de biz kanmaktan. Benim korkum Erkan'a bir daha kanmaktır. Barış dolu sözlerine yeniden inanmaktır.
Sen yine de dön köyüne köylü kızı. Benim bildiğim Zeyno, sırf intikamını almak için elinde bir bavul, bir çakar almaz silah, hiç korkmadan kendini bu koskoca şehre atan Zeyno. Bir daha ne yılana kanar, ne de yılanın yalan sözüne. Ben artık hiç merak etmiyorum. Sen de merak etme.
Sağ ol Memoli. Sağ ol. Hadi artık sen de git dinlen. Sen de merak etme artık. Yarın ben biner başka bir otobüse giderim.
Tamam. Sana artık kimse zarar veremez köylü kızı. Merak etme. Hiç merak etme.
Bunu mu arıyorsun?
Sağ ol. Memoli! Memoli, burası temiz.
Temiz mi?
Bugünlük dersimiz bu kadar yeter.
Aferin sana. Beşini birden hakladın demek.
Beşini birden mi? Ebe Memoli. Ebe Memoli.
Tayfun!
Sağ ol. Temiz mi orası? Temiz. Ya kusura bakmayın yani. Bu romantik bakışmanızı kesmek istemezdim ama biz adamları temizlerken Coşkun Üsküdar'ı geçti bile ya.
Çabuk o zaman çabuk. Hadi.
Tayfun hadi. Biz buradan gidiyoruz. Siz arabaya gidin. Tamam Cem.
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Ders için sağ ol.
Bir şey değil.
Hadi çabuk.
Ne taraftan komiserim?
Buradan.
Hey, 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 dur dur. Senin...
Çabuk arabaya, arabaya elini.
Badi ne olacak?
Buradaki serserileri toplamaya gelen ekip alır onları hadi.
Dur çabuk in aşağı.
Ne olur ya?
İn aşağı çabuk. Dur. İn dedim sana. Kamyon lazım bana.
Koca kamyonu veremem sana. Patron öldürür beni.
Öyle mi? Öteki türlü de ben öldürürüm. Ne olacak şimdi? He? Hey gel buraya. Gel buraya dedim. Nasıl çalışıyor lan bu?
İşte orada.
Orada. Dur. Dur polis. Allah kahretsin. Memoli. Dur. Baba şu kırmızı kamyondan Perular koş yetiş. Tamam tamam Cem. Sahil yönünden Sirkeci'ye doğru hareket ediyoruz. Kırmızı renkli AS 950 tipi bir kamyonun peşindeyiz. Ancak her an yol üstünde çıkış yapmasından korkuyoruz. Bizim için yukarıdan aracı takip eder misiniz?
Anlaşıldı 5134. 2 dakika içinde tepenizdeyiz. Dinlemede kalın. Tamam.
Anlaşıldı. Dikkatli sürün.
Ne?
Yani acele edin demek istedim. Tamam.
Şurada Luna Park var. Oradan geçeceğiz. İstersen sen orada bırakayım, biraz eğlenirsin ha.
Affedersiniz komiserim. Hani siz dikkatli sürün deyince ben kendimi tutamadım o yüzden.
Ya dikkatli sürsünler tabii yani. Kolay mı öyle deve gibi aracı uçurmak?
Tabii ya, siz de haklısınız, deve gibi haklısınız tabii. Özür dilerim, çok özür dilerim.
Allah kahretsin. Ulan bu arabalar, ulan bu trafik. Çekil! Çekil ezeceğim şimdi, çekil! Ulan çekil şuradan! Çekil ulan! Allah aç yolunu! Dur!
51.34'ten 51.33'e.
Dinliyorum 51-34.
Adamımız aracı terk etti. Sultanahmet yönüne doğru koşarak kaçıyor.
Anlaşıldı 51-34. Siz Cağaloğlu tarafından yolunu kesin.
Anlaşıldı, tamam.
Koş Eleni, Eleni koş! İstesek başka yere kaçamazdı ha.
Niye?
Senin turistik gezini aradan çıkarmış olacağız ne güzel.
Ne?
Ayasofya'ya bayılacaksın.
Ayasofya, dur beni bekle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.